Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Enes Otomotiv'in konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerinden Ömer Bey bulunmakta. Merhabalar Ömer Bey.
Merhabalar Kübra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz, sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Kaç yıldır bu sektördeyiz? bin dokuz yüz seksen yılından beri biz bu sektörün içerisindeyiz.
Evet, oldukça uzun yıllar bu sektördeyiz. Gerçekten burada Kayseri halkına harika bir hizmet sunuyoruz otomotiv adına ki onlar da sizlerden çok memnunlar ki doğru yerde olduğumuza inanıyoruz bu konuda. Burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize bizim verdiğimiz hizmetler traktör alım satımıyla babam meşguldür.
Evet.
Ondan sonra Ambar Traktörcüler sitesinde. Biz burada otomobil alım satımı yapıyoruz.
Evet.
Ayrıca Konya Ilgın'da TOKİ inşaat işiyle uğraşıyoruz. Yurt binaları ve otel yapımıyla uğraşıyoruz. O şekilde halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Evet, sadece Kayseri halkına değil, şu anda baktığım takdirde Konya halkına da harika bir hizmet veriyorsunuz.
Çok şükür, yani Türkiye geneli diyelim biz buna yani.
Evet, Türkiye geneli.
Evet.
Peki bu hizmetleri sunarken muhakkak dikkat ettiğimiz hususlar vardır. Öncelikle otomotivde dikkat edilen hususlarımız nelerdir?
Sonuçta bizler de sizler gibi bir bedel ödeyip alıyoruz. Alırken en iyisini almaya gayret ediyoruz.
Evet.
En rahat, en sorunsuz bir şekilde satabileceğimiz araçları almaya gayret ediyoruz. Ama neticede bunlar bir ikinci el kullanılmış araç olduğu için bazı aksaklıkları, kusurları çıkabiliyor.
Kesinlikle.
Biz bunları gideriyoruz. Giderdikten sonra kesinlikle temiz olarak, sağlam olarak müşterimize sunmaya çalışıyoruz. Yani alırken bazı aşamalar var. Yani bazı değerlendirmeler var, bazı kriterlerimiz var. Yani dikkat ederekten alıyoruz.
Evet, gerçekten sonrasında verildikten sonra aldım verdim bitti olayı olmadan ürünün arkasında durulması çok önemli ki aslında siz Enes Otomotiv olarak bu iş sektördeki diğer işletmelerden ayıran en önemli özelliğiniz diye düşünüyorum.
Yani, yani. Yani çıkan sorunu bedel gözetmeksizin gideriyoruz. Yani giderdiğimiz için de çok şükür müşteri memnun kalıyor.
Evet.
Biri birine, biri öbürüne referans olduğu zaman tabii çok şükür bir süreklilik oluyor.
Referans dediğimiz olay.
Yani adetlerimizden çok memnunuz, Allah'a hamdolsun. Niye?
Çok şükür.
Yani işimize zaman ayırıyoruz, işimize bütçemizi ayırıyoruz ondan sonra.
Evet.
Bizim geçim kaynağımız bura olduğu için biz buraya mecburuz, o yüzden tamamen sonuna kadar buraya hizmet ediyoruz. Vatandaşlarımızı memnun etmek gayemiz bizim.
Evet.
Sürekliliğimizi sağlamamız adına.
Evet ki gerçekten yıllardır bugüne gelmiş en doğru şekilde ticaretini yapan işletmelerden biri.
Çok şükür.
Kayseri biliyorsunuz zamanla çok daha büyüdü ve büyüyecek bir ilde ki e, o geçmişten bugüne gelmek çok zor olsa gerek. İnşallah daim olur diyoruz ki ikinci nesil olarak devam ediyor şu anda.
Yani, yani inşallah.
Bu hizmetleri sadece e, burada mı, yani Kayseri halkına mı sunuyoruz, yoksa Türkiye geneli hizmetimiz var mı?
Türkiye genelinde hani geçmişimiz olduğu için, çevremiz olduğu için yani Kayseri'nin yakın illeri dahil, ondan sonra Karadeniz bölgemiz, Güney bölgemiz, Doğu bölgemiz, yani Türkiye'nin geneli tamamı diyelim.
Türkiye'nin geneli diyelim biz bunu aslında. Evet.
Yani eş dost telefon açtığı zaman her yerden araba alıyoruz, her yere araba satıyoruz. Biliyorsunuz artık internet olayı var.
Evet. Kesinlikle artık internet devrinde yaşıyoruz ki sevgili izleyiciler, sadece Enes Otomotiv'i Kayseri'de değil, internetten adres bilgilerimizi, web adresimizi ve telefon numaramızı girdiğiniz takdirde bizlere ulaşabilirsiniz diyoruz.
Yani
Altta geçiyordu zaten numaralarımız. Bizlere buradan Türkiye'nin neresinde olursanız ulaşabilirsiniz diyoruz. Burada e, hizmet gerçekten çok önemli çünkü insanlar aslında şu anki duruma baktığınız takdirde ya ev ya araba alıyorlar. Araba artık bu devirde lükse kaçıyor. Yani maddi olarak e, ihtiyaç, evet.
ihtiyaçtır. Yani bence lükse kaçmaktan ziyade bir yatırım aracıdır araba.
Böyle düşünüyorlar ama gerçekten ihtiyaç.
Sonuçta altın dünyanın en kıymetli madeni. O bile kar da edebiliyor, zarar da edebiliyor.
Kesinlikle.
Sonuçta araba da aynı. Kar da edebiliyorsunuz, zarar da.
Evet.
Ama yani elinizde toplu bir para, hemen bozdurmaya hazır bir matahtır. O yüzden yani akıllı bir yatırım.
Kesinlikle ben de bu konuda sizlere katılıyorum ki e, en önemlisi doğru yerden alışveriş yapmak diye düşünüyorum.
Evet.
Yani Enes Otomotiv gibi bu sektörde işini ehli yapan işletmelerle diyoruz.
Çok şükür, çok şükür.
Gerçekten harikasınız bu konuda. Dediğim gibi doğru yerde olduğumuza inanıyoruz. Buradaki halk da sizden çok memnunlar. Bu hizmeti e, muhakkak gerçekten e, baktığınız takdirde doğru yapılması gereken bir hizmet. Çünkü karşı tarafa bir mülk veriyorsunuz ve bunun karşılığında bir maddiyat alıyorsunuz.
Yani, yani.
Burada e, dikkat edilmesi gereken hususlarımızı zaten detaylı olarak bildirdik. Ömer Bey, oldu ki İstanbul'dan herhangi bir müşterimiz bizlere başvurmak istedi. Nasıl başvuracaklar, nasıl ulaşacaklar?
Bizim internet adresimiz var. w w w nokta enes auto nokta com nokta t r adresi.
Evet.
Araba nokta com adresi var. Arabam nokta com adresi var. Sahibinden nokta com adresi var. Ondan sonra ayrıyeten Enes Otomotiv adresimiz var Facebook'ta.
Evet.
Yani oralardan ulaşabilirler. Aradıkları zaman arabamızın kilometre durumu, boya durumu, nasıl kullanılmış her detayını vatandaşa söylüyoruz.
Evet. Peki kendileri mi gelip buradan teslim alınıyor yoksa teslimat yapılıyor mu?
Kendileri gelip teslim alıyorlar.
Kendileri.
Götürüp serviste inceletiyorlar. Zaten çok şükür dediğimiz gibi çıkar araçlarımız. O doğrultuda da ödemesini yapıp satışını alıp gidiyorlar.
Burada kusursuz araç alınıyor aslında.
Evet.
Kusursuz bir şekilde de hizmet veriliyor.
Yani yani
Evet. Bu da Türkiye geneli yapılıyor. Yani Türkiye'nin neresinden olursanız olun Enes Otomotiv'le çalışabilirsiniz diyoruz.
yani çok şükür.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz bunu da bilmek istiyoruz.
Yani Ürün alırken sadece bedeline bakmasınlar.
Evet, çok önemli.
Aldıkları yer, çıkacak sorunu giderecek bir kurum, ciddi bir müesseseyle çalışmaya özen göstersinler. Yani aldıkları kişileri araştırsınlar.
Evet.
Bugün araba çalıntı çıkabilir, çen çıkabilir, pert çıkabiliyor daha sonradan.
Evet.
Ondan sonra arkasında duracak firmalarla, geçmişi olan firmalarla çalışsınlar. Yani biliyorsunuz artık galericilik kolay yapılabilen bir iş. Herkesin yapmış olduğu bir iş.
Kesinlikle.
Parası olan herkes yapabiliyor. Az buçuk arabadan anlayan. Yani sormadan, referans almadan kimseden araç almasınlar.
Araştırmadan kesinlikle aslında bu bir yatırım. Boş yatırım yapmayın diyorum ben bu konunun üzerine gerçekten.
Yazık olur yani sonunda sonunda yazık oluyor. Çünkü vatandaşlarda vicdan merhamet yok. İşte takas yapıyoruz diyor. İkinci elden takastan aldıkları araba yüksek sayıyor.
Maalesef.
Kendininkini daha fazla sayıyor. Yani müşteri aldatma yoluna gidiyorlar. Ciddi bir pazarlık içerisine girmiyorlar.
Evet.
O yüzden yani akıllıca araştıraraktan tabii
Aslında biraz da menfaat giriyor bence. E, ticari amaç e, o, ön plana çıkıyor. Burada biraz ticari amaç e, arka planda kalmalı. Yapılan işin e, önemi ön planda kalmalı diyorum. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
yani yani
Başarılarınızın devamını dileriz Ömer Bey.
biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Şeref verdiniz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Kayseri'de bulunan Enes Otomotiv'den seslendik. Gerçekten harika bir işletme. Ömer Bey gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bize ulaşıp araç sahibi olabilirsiniz. Boş yatırım yapmayın diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.